Multimedya Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugünkü aracımız Nissan Pulsar. Bu aracımıza da P dokuz işlemcili cihazımızın montajını yaptık. Cihazımız iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızaya sahip Android on işletim sistemli. Ayrıca bu ürünlerimizde iki gigabayt RAM otuz iki hafıza, dört gigabayt RAM altmış dört hafıza ve altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz hafıza CarPlay ve Android Auto destekli cihazlarımız bulunmakta. Bu cihazımızı tanıtalım kısaca. Cihazımız yine kapasitif bir ekrana sahip Q L E D'tir. Gördüğünüz gibi uygulamalar menüsü var yine. Burada duvar kağıtları, D S P ses işlemcisi, burada ses ayarlarını yapabilmeniz için bir D S P ses işlemcisi var. Aynı zamanda uygulama indirebilmeniz için yine diğerlerindeki gibi Play Store var. Gmail hesabınızı girerek istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. İçerisinde Netflix, Spotify, Yandex gibi uygulamalar, navigasyon ve YouTube gibi uygulamalar yüklü. İsterseniz siz de Play Store'dan diğer uygulamaları yükleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Bluetooth var. Bluetooth'la ne yapabilirsiniz? Cep telefonunuzun, e, rehberini aktarabilir, telefon numaralarını arayabilirsiniz. Gelen aramaları da buradan cevaplayabilme imkanına sahipsiniz. Aynı şekilde telefonunuzdaki müzikleri de kablosuz bir şekilde dinleyebilme imkanını size veriyor cihaz. Cihazımıza başka dediğim gibi YouTube var. İnternetiniz, ortak telefonunuzun internet paylaşımını açtıktan sonra YouTube'a girebilir. YouTube'dan video izleyebilirsiniz yine. Müzik dinleyebilirsiniz. Videolar bölümü var. Cihazda çift U S B var. U S B'leri kullanarak çift U S B'den U S B müziklerinizi ya da videolarınızı izleyebilme ve dinleyebilme imkanına sahipsiniz. Gördüğünüz gibi bir video açalım. Görüntü çok net. dört K'da video izleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şu anda direksiyon kumandanız da aktif bir şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandanızdaki ses açma, ses kapatma, parça atlatma tuşları hepsi çalışıyor. Bunları videoda, müzikte ve radyoda da aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazda anlatacaklarımız aslında temel olarak bunlar. Yine bize ürünle alakalı sormak istedikleriniz olursa YouTube sayfamızdan mesaj atabilir, cepte telefon numaralarımıza ulaşabilir, bizi arayabilirsiniz. Aynı zamanda geri görüş kamerasını da gösterelim son olarak. Geriye taktığınızda otomatik olarak açılıyor gördüğünüz gibi. Geriden çıkarttığınızda direkt cihaz eski moduna tekrar geri dönüyor. Dediğim gibi sormak istedikleriniz olursa sorabilirsiniz. Bütün araçların multimedyası mevcut elimizde. Multimedya dünyasından hepinize iyi günler.